Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.
Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. 2023'ün son programıyla karşınızdayız. Yani acısıyla tatlısıyla bayağı da üzüldüğümüz zamanlar oldu. Depremi yaşadık. İşte son dönemde şehit haberleri moralimizi bozuyor. Yani pek de parlak, çok da iyi bir yıl olmadı. Bu yılı bir an önce uğurlayalım sevgili Orhan Uluca ile birlikte. Hem de maçları değerlendirelim yılbaşı öncesinde. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bitsin değil mi artık 2023?
Yani mesela
İyilikler de var ama toplumsal olarak da bayağı da yıprandığımız bir yıl oldu.
ben kendi bireysel açıdan mesela ilk defa belki de yıllar sonra iyi bir yıl geçirdiğimi söyleyebiliyorum ama 2023'e iyi bir yıl hiçbir zaman diyemeyeceğiz abi.
Değil mi? Total olarak bakınca.
99'a diyebiliyor musun abi?
Diyemezsin. Nereden diyeceksin?
Aklına ne geliyor değil mi? Deprem. Yani bu bir kişi, iki kişi, 10 kişi, 20 kişi değil. 2023 hiçbir zaman için iyi bir şekilde hatırlanmayacaktır yani.
Senin özelinde ama enteresan bir yıl. Değil mi? Hayatında ilkleri yaşadığın.
Evet, o ayrı bir konu. Yani ilk defa işte sonuçta evleniyorsun, çocuk sahibi olmaya çalış, ilk haberini alıyorsun falan. Bunlar benim adıma ya iş açısından olsun şey olsun güzel bir yıl desem de yüzümde gülümsemeler açıyor mu 2023 deyince açmıyor abi. Aklıma hep o bütün her şey bir şekilde sıra olağan geliyor.
Açmıyor.
Hayatın, yaşamın akışı içerisinde geliyor ama deprem gelmiyor. Deprem 24 yıl önce de bunu hissettik. 2023'te de 5 yıl sonra 10 yıl sonra iyi bakmayacağız yani.
Aynen öyle. Hadi o zaman biz bu maçlara verelim kendimizi.
Tamamdır.
Zaten iki tane lig var. Bir de bizim Süper Kupamız var. Süper Kupayla başlayalım. Bu akşam 20.45'te Galatasaray Fenerbahçe ki geçen hafta ben gole çok girmeyelim, alternatiflere gidelim diye özellikle altını çizdim. Penaltı oluru denemiştim ben o maçta. Ki bir penaltı, çok tartışılan bir penaltı pozisyonu var.
Bence penaltı da vardı. Biz kırmızı kart dedik, kırmızı kart da vardı.
Vardı değil mi? Yani o yüzden ama böyle değerlendirmedi hakem.
Penaltı pozisyonundaki kartı vermese, kırmızı değil sarı verse bile kafadan sarıları çıkarmadı. İki takım adamı.
Tabii.
Hiçbir şekilde ikinci sarıyı çıkarmamak için değil. Yani Nelson'un yaptığı bir hareket var, direkt sarı. Yani ittiriyorsun şeyi, Dzeko'yu. Osayi'nin yaptığı arkadan ikinci ittirme var, net sarı. İlk sarısı ver diye vermiyorsun yani. Ziyech bile atılabilirdi yani.
Tabii.
Topa vurdu şey nedir o Djiku. Djiku hiç bak sarı kart yok belki. iki tane sarı kart çıkardı yani. Yani rahat kırmızı kart öyle çıkartıyorsan ilk sarıları ikincileri de ona göre çıkartacaksın.
Tabii tabii. Yani 45 tane faul yapılmış.
Ki istemem yani kırmızı kart çıksın. Hele hele erken bir kırmızı kart herhangi bir takımdan maçın keyfini bozuyor. Bir takım geriye çıkıyor. Hiç istediğim şeyler değil. Her takım 11, en iyi 11'ini çıkarsın. Mesela burada Fred var, biraz daha iyi olacak. Ama ilk maçta bizi şaşırtan İsmail Kartal oldu. Hem 11'iyle daha da önemlisi stratejisiyle. Geride bekle, basma, tamam. Oyun kurma, uzun vur. Top ne zaman sende olacak aga?
Kendi evinde oynuyorsun.
Daha da enteresan. Uzun vur. Tamam düşürüyor da savaşa giriyor Nelson'la şey. Dzeko. Düştüğünde lan Kerem Demirbay bile İrfan'dan top alıyor. Adam hücum oynuyor uzun zamandır. Yani oraya da onu koyuyorsun. İsmail Yüksek'i koymuyorsun toplaması için. O yüzden toplamda ben Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın çok ciddi bir şekilde şaşırttığını. Bak bu stratejiyi kupa maçında yapsa anlayacağım. Yani tek gol atarım giderim.
Tek maç değil mi?
Gerek %30'da oynarım. Ama sen ligde evinde oynuyorsun. Bunun başka anlamları da var. İkili avaraj var. Yarın bir gün evinde seni Galatasaray yendiğinde bir beraberlikte şampiyon onlar olacak. İyi gidiyorsun. Çok iyi hücum hattın var. Sen geride bekleyen bir oyun sistemine sahip değildin ki.
Peki bu maçta neler olur Orhan? Bu maç daha farklı olur gibime geliyor.
Şimdi biraz bir kere Fred'in olması. Fred mesela merkez orta saha Fred ama Fred'in bütün özellikleri hücuma yöneliktir. Ya, rakip yarısına top kapar. Kendi sahasında top kaptırır Fred. Bak kaptırıp gol yedirir. Yeri gelir. Altı oynayamıyor o yüzden. Ama rakip yarı sahadan aynen böyle Torreira Mertens gibi Fenerbahçe'de Fred Szymanski top kapma canavarları. Ben dengenin erken bozulacağını, denge erken bozulduğu andan itibaren rakip takımın da buna karşılık vereceğini, haliyle ben zor da olsa 2.5 istiyorum bu maça.
Gollü olur diyorsun değil mi? Bu sefer ben de gollü bir maç bekliyorum.
Ama yani normalde kupa maçında olmaması gerekir.
Evet.
Ama yani bir de şöyle düşün. Şeyde değil ha yani. 1.73.
1.73 şu anda, 2.5 gol üstü. İki tarafta gol atar mı? Bence bu sefer iki tarafta gol atar. Gol var da güzel bir tercih bu maçta.
Evet. Ben
İki taraftan da gol bekliyorum ben.
o yüzden
Yani bize artık futbol izletin ya. Arkadaşlar koskoca iki tane takımsınız. Ligde ayrılmışsınız.
bak bir
Arkayla arayı açmışsın. Yani kaç puan toplamışsınız vesaire. Böyle bir futbol bize bir daha izletmeyin. Lütfen yani rica ediyoruz. O yüzden
şey enteresan. Karşılıklı gol var. 1.53.
evet.
2.5 üstte 1.83. 2.5 üst 1.73.
1.73.
2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.88. Çok az.
Az.
Ben o yüzden ilk tercihim 1.53 karşılıklı gol var. İkincisi 2.5 üst.
Benim de öyle.
Üçüncüsü Galatasaray kazanır ve 2.5 üst. Ama çok büyük sayıda arkadaş grubundan insan bu maçın penaltılara gideceğine inanıyor. Aklınızda olsun yani bir kişi iki kişi değil, herkes penaltılara.
Değil mi? Vallahi karşılıklı gol var, güzel ya.
Yani penaltı uzatmaları da boş ver. İlk yarı 0 bitecek. İkinci yarı berabere bitecek yani. 2.97.
Evet, yorumları yaptık. Geçelim o zaman İtalya Serie A'ya. Fiorentina Torino.
Fiorentina nasıl gidiyor gördün değil mi? Bak hiç beklemediğim şekilde Monza'yı da yendiler. Tek yani şöyle bir bakayım. Abi 7 maçta, son 7 maçta 5 galibiyet 2 beraberlik. En son Milan'ı yenildiler biliyorsun ki Milan'ın en kötü zamanında yenildiler bir de Milan'a.
En kötü maçta doğru.
Ama şey de Torino'da 5 maçtır kaybetmiyor. 4 maçtır.
Torino çok değişik takım oldu ya.
Ben bu maça çok tek yani buradan baktığımda diyebileceğim ilk şey 1.42, 2.5 alt.
Değil mi? Öyle bir karşılaşma gibi. Bu maçta 2-3 gol baremi diyorum ben de.
Ben
2-3 golün üzerine çıkmaz bu maç. Napoli Monza.
Napoli artık bir zahmet.
Kazansın değil mi?
Çok kötü değil mi ya?
1.43 oranı var. Yani nasıl yaptılar bu hoca tercihini ben anlamadım arkadaş. Yani tamam patronun
Yani Roma'ya yenildin ama Frosinone'den 4 yemek abi. O yüzden şey de öyle.
Roma maçında ama çok şey ya, kırmızı kartlardan sonra olay koptu. Yani 9 kişi kaldılar vesaire.
Ya olabilir abi. Oraya getirmeyecektin yani.
Ben Napoli'nin bir tepki vereceğini düşünüyorum. Monza çünkü oynamak isteyen takım. Napoli sonuç almak isteyen takım.
Monza da 2 maçtır kaybediyor. İyi değil yani.
Evet. 1.43'ten Napoli diyeceğiz bu maça. Genoa Inter.
Ben yine de her şeye rağmen 1.45 Inter kazanır deyip geçeceğim.
Ya Inter'de benim şu sakatlıklar canımı sıkıyor Orhan. Yani Martinez'in olmaması beni biraz düşündürüyor. Martinez yokluğunda ne yaparlar? Orada Arnautovic mi yapar? Ne bileyim, orayı tam kestiremedim. Benim bu maçla alakalı tercihim ne biliyor musun? İlk yarıda çok bir şey beklemiyorum. İkinci yarıda düğümün çözülmesini bekliyorum. İkinci yarıda daha çok gol olur. Benim tercihim. Lazio Frosinone.
Benim garip böyle enteresan üst maçlarımdan birisi de bu.
Öyle mi?
1.76 üst.
Ben akşam bu maçı anlatacağım. Nasıl olacak üst? Ben de senden dinleyeyim bakayım. Ya şeyde eksikler olmasa şimdi Immobile ile Alberto ikisi de son Lazio maçında anlattım. İkisi birden sakatlandı. Biri 20'de çıktı, biri 25'te çıktı. Ondan sonrası nasıl olacak onu düşünüyorum şu anda. Yani gol nasıl olur?
Lazzari oynamayacak. Kırmızı kart.
Lazzari yok zaten. Kart cezalısı. Romagnoli yok. Diğer tarafta da İbrahimovic oynamayacak büyük ihtimalle. Hasta. Yani yetişir mi bilmiyorum. İbrahimovic'in yokluğunda hücum hattı bayağı aksıyor. Yani yine de olabilir ama şöyle söyleyeyim. Frosinone'nin bir golüyle bu maç üste gidebilir. Ama ben bu karşılaşmada alternatif şeylere gitmekte fayda var diyorum. Benim bu maçla alakalı tercihim ilk yarıda 4.5 korner üstü sevgili Orhan.
Abi bak ben sana en zor 4 attı Napoli'ye.
Devam edelim bakalım.
Yenilse de bir golü var en azından. Torino maçı hariç o golsüz berabere kaldı. Her maç ya atar ya yer. Üst bitirir Frosinone. Frosinone'den kaynaklı da diyorum. Lazio'dan kaynaklı değil. Lazio sonuçta 1-0 2-0'ların takımı ama ben hiçbir tarafa girmiyorum. 1.76 üst denenebilir.
Ben de kornere gittim Lazio Frosinone maçında. Gelelim cumartesi programına. Luton Town Chelsea. Premier Lig'e gidelim bakalım.
Atalanta Lecce oynamı. Daha sonra mı?
Daha sonra konuşacağız onu. Luton Town Chelsea.
Chelsea kazanırlarsa 2.5 üst tercihim benim.
Üst değil mi?
Yani şöyle daha bir şey söyleyeyim.
1.46.
1.34 Chelsea kazanarak gireceğime 1.46 2.5 üste girerim.
Şeye de bakalım. Karşılıklı gol varın oranı da fena olmayabilir. Yani bazı maçlarda biliyorsun üst oranından daha fazla oluyor. Hemen bakayım bir şuna. 1.54 karşılıklı gol var.
Evet.
Ben Luton Town'dan da gol bekliyorum. Yani gol varı almak daha mantıklı. Aston Villa Burnley. <laughs> United maçında yani sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani 2-0'dan sen
Aston Villa ya duran toplarla 2 gol buldu ama ben ilk yarıda da Manchester United'ı beğendim.
abi Aston Villa bir takım 2-0 öne geçmiş, onu veremezsin ya.
Değil mi?
Tamam, deplasmanda olduğu için o her zaman bak deplasmandaki takım 2-0'dan 2-1'i yakaladığında vakit varsa %95 iyi bir taraftar desteği olan takım 3-2'yi yakalıyor abi.
Doğru.
Bunu daha önce anlattım hatırlıyorsan.
Doğru.
Mesela 2-0 ya durum. Orada yedirmemen gereken gol 2-1. Gerisi çorap söküyor gibi. İnanılmaz bir anda motivasyona göre bir gol sonra beraberlik. Çünkü 2-0'da maçtan kopuyorsun.
İyi oynadı United ya, ben sana söyleyeyim.
O yüzden ben çok 2-1'den sonra ben 3-2'yi zaten oyundan kaynaklı. 3-2'yi zaten bekliyordum yani. Ama yine de o ara
Rashford'un ben artık biraz form yakaladığını düşünüyorum. Yani bence en büyük hayal kırıklığı o oran. Yani bu kadar büyük bir yıldız hiçbir faydası yoktu neredeyse. Maçın dönmesinde tamam Garnacho'nun 2 golü var. İşte ilk golüyle tanıştı bizim Højlund ama
galibiyet iyi gol. Ama Şampiyonlar Ligi'nde atıyordu adam çocuk yani.
atıyor evet. Bu maçta ne diyorsun? Yani 1.21 Aston Villa'nın galibiyet oranı çok düşük.
Yine aynı şeyi söylüyorum. 1.21 Aston Villa'ya gireceğime hazır böyle üst üste gelince gollü haftalarda geliyor. 1.40 2.5 üste giderim daha iyi.
Ben de ilk yarı 1 dedim. 1.60 oranı ilk yarı 1'in. Crystal Palace Brentford.
Ya izledin mi Brentford'ı? Yani Wolverhampton gol attı. Tamam, saçma bir şeyle. Arkasından santr oldu. 2-0'ı buldu. Santr oldu. Bir dakika sonra 2-1. Yani garip bir maçtı şey. O yüzden O 4-1'lik yenilgiyi biraz şeye bağlıyorum. Şimdi burada Crystal Palace valla bu maça ben... Sen ne diyorsun? Önce seni alayım ya.
Valla ben şöyle söyleyeyim. Benim beraberlik maçım bu. Direkt beraberlik diyorum.
Olabilir. Ben karşılıklı gol var diyeceğim bu maça.
Gol var yani. 1-1 falan bitebilir bu maç. Wolverhampton Everton ve City Sheffield United. Şimdi City'de çok oran olmadığı için ne diyorsun?
Ben 3 tane maç aldım bugün. Sürpriz yaptım bir kupona. Bu şey değil, kendimle ilgili. Biri şey öyle kaldı daha doğrusu. Buraya 5-6 maç seçtim ya, ondan 3'e indirdim.
Hı.
Çok düşündüm. City'yi mi bırakayım, başka maçı mı bırakayım? 3 maç alacaktım. Biri Galatasaray Fenerbahçe üst.
Tamam.
İşte birisi de City Sheffield şey. İlk yarı 1.5 üst. 1.69.
Çok güzel.
Çünkü Sheffield United zaten kötü durumda. Zaten kötü durumda.
Bir de
Bir de kırmızı kartlar var. 2 tane. Yani birisi sarıdan cezalı. 5. sarıdan galiba. Ahmet Sovic. Diğeri 17 maçta da maç çıktı. Hamer. Zaten şey durumda. Everton'dan da iyi döndü moralli. Bu City'nin bu arada puan kaybına şeyi yok. Tahammülü yok.
ve Guardiola'nın açıklamaları var Orhan. Ben sana onu yorumlatacağım şimdi. Yani herkes bizim puan kaybetmemizi bekliyor. Puan kaybettiğimizde mutlu oluyorlar.
Ama Everton maçında da kaybediyordu yani.
Evet, öyle böyle falan derken
O Foden'ın hayvan gibi durduk yere uzaktan o şut çözdü bak olayı 1-1.
değil mi? Zımba gibi çaktı.
Sonrası penaltı, sonrası kontra.
Ben ama City'nin bir sürü hata yapacağını zannetmiyorum. Hele ki şimdi Arsenal West Ham'a kaybetmiş.
Bak
Liverpool ara sıra puan kaybediyor.
bir şey söyleyeyim mi? O 3 puanı o 1-0'dan sonra Everton bir direkten dönen bir topu var. Oraya bağlasın abi. Maç 50-50 2-0 3-0 gidiyordu Everton adına. Bir anda Foden ve direkt kurtardı City'yi. Ama Sheffield United'da hem zaten çok kötü hem de City'nin bir ihtiyacı var şöyle bir sağlam bir gollü galibiyete.
Ya bu maç böyle erken gol olursa 5'lere 6'lara gidebilir Orhan. Sana söyleyeyim. Bir de ben bu alternatif şeylerine baktım. City'nin Sheffield United ceza alanı içinde oynayacağını düşünüyorum Orhan futbolu. Bak bırak yarı sahayı. <laughs> Ceza alanı içine kadar girecekler. Bu da yani çok kapanan Sheffield United'da penaltı ihtimalini artırıyor bence.
Tabii korner dersin.
Ben sana söyleyeyim. Penaltı olur oranı 1.96 bu maçta. Bak bu da bir alternatif olarak bunu da tavsiye edebilirim. O zaman Wolverhampton Everton.
Ben bunu anlamadım. Wolverhampton, Everton. Wolverhampton uzun zamandır Leipzig'ten aldıkları Chan'la şunu yani Everton'ı biliyorsunuz.
Atıyor yiyor.
Zaten Everton bakmayın 3-1 yenildi maçı ama maçın yani izleyenler bilecektir. Everton o maçı 1-0'dan 2-0 3-0 götürebilirdi. 1-1 sonra zaten işler City'ye dönüyor. O yüzden formda olmaya devam ediyor. Wolverhampton keza öyle. Çok şey. 1.78
Üst mü diyorsun?
Üst tabii ki.
Ben de bunu gol var olarak kupona aldım.
Ben anlamıyorum bu kadar yüksek neden 1.78 üst bu maç.
Çünkü bir 1-1 ihtimali var Orhan. Ben de o ihtimali değerlendiriyorum. Ben bu karşılaşmayı karşılıklı gol var olarak kuponuma aldım. Bunu da söyleyeyim. Bir tane kuponum var zaten benim.
Wolverhampton'dan kaynaklı bence ama Everton dengeleri bozacaktır.
Evet. 1.56 gol varın oranı.
Wolverhampton biraz 1-0 1-0 götürdü ya bir ara.
Nottingham Forest, Manchester United.
Bak o gün yanıldık tamam mı? Ama neden yanıldık? Yeni hoca geldi dedik. Neydi o? Sunto.
Santo, Nuno Espirito Santo.
Nuno Espirito Santo. Wolverhampton'dan, Tottenham'dan tanıdığımız.
Kırmızı kart oldu erken.
Ona rağmen geri döndü. Ona rağmen geri döndü.
Evet.
Ona rağmen o kırmızı kart çok erken görmesine rağmen ama gitti ne yaptı? Newcastle'ı deplasmanda yendi. Yeni hocanın her zaman için hele hele Premier Lig'i bilen bir hocanın kafadan bir ivmesi var yani.
Bir de mağlup duruma düşüp yendi ya. Çok enteresan maçtı o ha.
Tabii Elanga kızdı çok. <laughs> Çok enteresandı. 3 hat-trick yaptı. Ben şeyi çok beğeniyorum. Ta Burnley'den beri. Onu ilk Şandaş çıkarmış Chris Wood'u mesela. Elanga'da biliyorsun Ralf Rangnick zamanı Manchester'da United'da ne kadar şey olmuştu. Yani diğer tarafta Hodgson iyi bir şey yakalamış aslında. Kadro var elinde. Ben Nottingham Forest'ı bir kere gollü... Ha ikincisi de buna üst dedim abi. 3 maç aldım dedim ya. Buna da üst dedim.
Benim de üst maçım bu.
1.54.
Harika.
Çünkü United formda, Rashford formda, Højlund gol atma zaten geliyor. Nottingham Forest yeni hocasıyla bakın kırmızı kart görüp şey olmasına rağmen olmadı. İkinci maçta Newcastle'ı devirdi. Hakkıyla devirdi ha. Daha da şey çok kızdı. O Elanga'nın daha ilk başta vermedi şeye Wood'a. At kaçırıkları var bir de. Nottingham Forest, Manchester United 1.54 iki taraf gol atar.
1.54 ya 2.5 gol üstü.
Kim yener onu bile bilemem ha. Yani 1.90 zaten Manchester United.
Tabii tabii. Ya zor maç bu. Kolay maç değil. Üst deyip geçelim biz bu maçı.
Ya 3 maç almıştım. Galatasaray Fenerbahçe en riskli maç. Yani kupa maçı oldu mu çok golsüz kısır geçme ihtimali var sonuçta. Ama biz üst üste oynadıklarından dolayı biraz 0-0'ın üzerine geldiği için.
Şimdi sen şeyin programın içinde kendi kuponunu da söylemiş oluyorsun.
Tabii ben 6 maç aldım.
Galatasaray Fenerbahçe üst.
Bugün gelirken ya 6 maç aldım. Ekip suyla dedik ki böyle hani böyle 3'e indirelim bunu da şey yapalım. Geyik yapalım.
En güvendiklerimi alayım diyorsun.
Evet.
Nottingham Forest United üst. Bir de City miydi?
City ilk yarı 1.5 üst.
İlk yarı 1.5 üst.
Yani oradan Galatasaray şey yapmaz.
Bu da şey böyle dipnot olarak programın içine bunu sıkıştıralım.
Ya burada programın amacı bu zaten. Yani kendimiz de bu işin içerisine giriyoruz. Geyik yapıyoruz. Eğleniyoruz yani yoksa.
Aynen öyle. Devam edelim bakalım o zaman. Gelelim Atalanta Lecce'ye. Ne diyorsun Orhan?
Yani Atalanta kazanır desem de ben hiç bu maça bir şey demek istemiyorum yani.
Var ya, Bologna Atalanta maçını anlattım. Bologna'nın 89'da golü bulup 1-0 kazandığı mücadeleyi Ferguson kaptan golü attı. Ya bu kadar gol nasıl kaçırır Atalanta? İnanamıyorum Orhan ya.
Tamam.
İnanamıyorum. O kadar gol kaçırdılar ki yani dağa taşa vuruyorlar. Muriel vuruyor üstten dışarı. Şey zaten çok kaçırdı. Hep unutuyorum adını çocuğun ya. Ne bu bizim Premier Lig'den gelen iyi golcü vesaire falan ama dağa taşa vurdu her şeyi ya. Bu kadar gol kaçar mı arkadaş? Sonra geldi Bologna bir tane attı, kazandı. Ben Atalanta Lecce maçında bu kez bu kadar gol kaçmaz diyorum Orhan. Benim tercihim üst. 1.65.
Hadi bakalım.
Cagliari Empoli. Ben burada bir sürpriz hakkımı kullanacağım.
Beraberlik mi?
Yo, Empoli diyeceğim. Diyeceksin ki kafayı mı yedin? Yani sürpriz sevenlere Empoli diyorum.
Cagliari iyi değil çünkü. Cagliari iyi değil.
Cagliari iyi değil. Zaten üretemeyen bir takım. Empoli de çok genç takım.
Bak. Şimdi ezbere konuşmak istemiyorum sadece. Cagliari maçlarını sana söylüyorum. Bak Verona bir Sassuolo yendi. Sassuolo ne kadar kötü olduğunu gördük zaten.
Onu da Sassuolo'daki eksikler nedeniyle o hafta dedim Cagliari'ye güvenin diye.
Sonrasındaki haftada. Bir Sassuolo ama onun dışında Lazio'ya yenildi, Napoli'ye yenildi, Verona'ya yenildi.
Valla ben sana şöyle söyleyeyim. Eğer Empoli yarattığı fırsatları bitirme şeyinde bir adım ileri gidebilse bu takımı çok rahat yener. Çok yetenekli oyuncuları var. Çok gençler ama. Ben Empoli'ye güveniyorum ya. Bir sürpriz hakkımı burada kullanıyorum. Udinese Bologna.
Beraberliklerin takımı Udinese son dönemde 4 maç üst üste öyle veya böyle kazanan Bologna.
Valla maçın 2.5 üst oranı 2.14.
Ben karşılıklı gol var diyorum bu maça. Karşılıklı gol var.
<laughs> Orsolini iyileşti, döndü.
Denenebilir.
Atalanta maçında da sonradan oyuna girdi. Zirkzee acayip.
Tabii canım. Zaten sezonun şeyi Bayern.
Yani orada Endoy son maçta sakatlandı çıktı. Endoy'un durumu kritik bayağı. Kasık attı çünkü öyle görünüyor. O bayağı kritik oyuncu. Belki çok gol asist katkısı yok ama Orhan mahvediyor ya şeyi, sol beki falan. Bu kadar atıp geçen adam.
Bak bir şey söyleyeyim sana. Bayern altyapısından çıkan oyuncular, Zirkzee gibi oyuncular, tamam mı? Genelde veya İbrahimovic gibi. Şimdi bu hafta oynayıp oynamayacağı belli değil. Bunlar özel yetenek abi. Özel. Bunların karakteri tam olarak doğru futbola uygun olmadığı için buralara düşüyorlar. Yani yetenek açısından bu oyuncular en üst seviyeye çıkabilecek konumdalar.
Ya Zirkzee çok acayip adam ya Orhan.
Özel seçiliyorlar. Zirkzee Bayern Münih'te de girip atıyordu. Bir ara çok tartışıldı falan ama demek ki sabır, dirayet o konularda eksik.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bir seneye falan ihtiyacı var top class seviyeye gelmesi için. Ama ya topu bir alıyor ayağına Orhan, böyle 1,5-2 metre civarına yaklaşamıyorsun.
Bazıları sonradan geliyor zaten.
Yaklaşamıyorsun derken koyuyor vücudunu, alamıyorsun topu. Tekniği de çok acayip.
Bitiricilik yerleştiği anda ona geçmiş olsun. Çok üst düzey santrafor.
Ama bir şey söyleyeyim. Udinese ile ilgili. Hep böyle bir alt takımı gibi gözüküyor. Ama berabere kaldı 2-2, 3-3.
Uyum sağlayabilir. Şimdi bu maçta erken bir gol bu maçı üste götür. Bak 2.14 oranı var. Yine sürpriz arayanlara bunu da tavsiye edebilirim.
O yüzden denenebilir tabii ki.
Milan Sassuolo.
Abi handikap Milan diyorum ya.
Yapma be. Ben Sassuolo'dan bu tarz maçlarda sürprizler beklerim. Benim bu karşılaşmadaki tercihim ilk yarıda 2 gol olur. Gollü maç bekliyorum ben.
Abi yani Sassuolo son dönemde yani bir sürpriz ya, tamam biliyorum Inter'i de yendi diyorsun ama Genoa'ya şeye kaybetti ya.
Ama bu oran böyle takımları çok seviyor ya. Ya oynadığı oyunlar çünkü böyle üzerine gelip saldıran takımları mat etme oyunları. Sassuolo bunu çok iyi yapıyor. Ben yine gol bekliyorum. Benim tercihim ilk yarı 1.5 gol üstü. Verona, Salernitana.
Salernitana'da bir çıkış var. Onu kabul ediyoruz.
Ben bu maçta ne olacaksa ikinci yarıda olacak diyorum.
Karşılıklı gol var.
Ne olursa ikinci yarıda olur.
Karşılıklı gol var.
İlk yarı denge bozulmaz. Juventus Roma. Buyurun bakalım.
Benim klasik şeyim 2.5 alt deri <laughs> 1.30.
Yani söyle bakalım.
Tamam, başka bir şey söyleyeyim. Juventus Roma bence ikinci yarı daha çok gol olur.
Ben de bu maça çok zorlayarak Juventus kazanır diyorum. 1 diyorum ben de.
Bir diyorsan 3.5 altı da ekle abi. Gerçi bir şey yoktur onun.
Zaten 2.5 altın oranı 1.30. O hiç gerek yok. Yani 1.83 zaten. Ben zor da olsa Juventus bu maçı alır diyorum. Devam edelim bakalım maçlarımıza.
Mesela ikinci yarı daha çok olur 1.98 abi. Böyle maçlarda bu oranı bulmak güzel.
Evet, şimdi pazar günü Fulham Arsenal, iki tane Premier Lig maçımız var ve Tottenham Bournemouth.
Şimdi Arsenal yenildi West Ham'a. Abi o da şans yani. Souček yıllar yılı abi nasıl bir... Yani bir dönem Premier Lig'i daha çok izliyorum böyle, tamam mı? Hatırlıyorsan bir dönem beraber yorumluyorduk.
Tabii. Aynen.
West Ham maçını hatırlıyor. Bunlar Bowen'la beraber geldiler ya mesela.
İlk iki yılı çok iyiydi.
<clears throat> Şeyde baya baya bir gol atıyorlardı o devre arasında Bowen yani.
Tabii.
Abi Souček evet atıyor Souček.
Sağ bek geldi. Çufal.
Souček o zaman atıyordu. Bugün de atıyor, o gün de atıyor. Nasıl bir defans yapmadı? Yine kornerden attı abi. Arsenal
Ve çok kritik golleri atıyor. Değil mi? Ya işin şeyi o.
aynen.
Yani sana puan getiren golleri atıyor hep.
Aynen. Yani Arsenal kötü oynamadı. Ama mesela Saka'nın bir pozisyonda vermemesini garipsedim. O direğe çarpan pozisyonda. Ben Fulham'ı yeneceğini düşünüyorum. Ama hayatımda gördüğüm en dengesiz takım da Fulham. Yani iki maç 5-0 yenilip iki maç 5-0 yenen bir takım bu. Yani garip bir takım gerçekten. Ne gol atacağına ne gol yiyeceğine güvenebiliyorsunuz. Ben yine de iç saha Fulham'da gol beklediğimi söyleyerekten Arsenal bu maçı kazanır ki kazanmak zorunda. Kötü oynamadı. Formsuz değildi West Ham karşısında. Kaçırdı çok. 2.5 üst ve Arsenal diyorum.
Ya maçın kahramanı Areola. Orhan.
Areola tabii.
10'la oynamış, öyle söyleyeyim sana.
Abi o kafayı gördün mü sen? Nasıl kurtardı kafayı?
Yanlış hatırlamıyorsam 30 şutu var Arsenal'ın.
İnanamadım ben yani. İnanamadım.
Ya bunun 3'te 1'i kaleyi buldu.
Aa, İnanılmaz yani.
Areola maçı yani kalecinin gününde olduğu zaman bir şey yapamazsın.
Evet.
Ben 2.5 gol üstü olarak aldım bunu kupona.
Aynen.
1.55.
Ve Arsenal kazanır abi.
Tarafa girmiyorum ya. Fulham'dan ben de çekiniyorum çünkü.
Ya.
Tottenham Bournemouth.
Abi ne üstü var ne bir şey var. Tottenham kazanır 1.57 geç, evet.
Ben 1 diyorum ya. Ben güveniyorum Tottenham'a.
Tam bu maçlarda.
Tamam Bournemouth'ta bir çıkış var. Fena değiller falan ama Tottenham da şimdi Brighton'a kaybetti. Bu maçta tepki verirler. Ben iç sahada Tottenham'ı beğeniyorum. 1.57'den aldım bunu da kupona. Liverpool Newcastle pazartesi. 1.29 da çok düşük değil mi ya bu maça?
Abi Nottingham Forest kazandı yani. Isak dışında bir şey yok takımda.
Gerçi son dönemi de kötü ya.
Ben Liverpool'un da çok formda gördüğüm için yani ben 1.87 2 fark diyorum abi Liverpool'a.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ben de ne diyorum biliyor musun?
Artı Salah gol atar diyorum.
Ne yapar eder bu Liverpool gol yer. Ben sana söyleyeyim. Ben bu maça ilk yarıda 1.5 üst diyorum be. 1.89 oranı var. Devam edelim bakalım. Bitirdik. Daha nereye devam edeceğiz diyorsun. O zaman West Ham Brighton var.
Şey var.
İstersen onu da konuşalım.
Evet.
Salı günü o ama West Ham Brighton'a ne dersin?
Abi birisi Arsenal'ı yendi, birisi Tottenham'ı yendi. Üst 1.42.
Üst 1.42 üst oranı var. Onu da yorumlamış olalım. Benim 4 maçlık bir kuponum var. En güvendiklerimi aldım buraya. Oran. Sanki böyle 1.54 ile 1.57 arasında oranları baksana dengelemişim. Wolverhampton Everton gol var. Nottingham Forest United üst.
Mantıklı.
Fulham Arsenal üst.
Mantıklı.
Tottenham Bournemouth 1.
Mantıklı. Ben de 5-6 maç aldım.
Dikkat ederseniz 4 maçımı da Premier Lig'den almış.
Ya Fiorentina'ya verdim. Çünkü Fiorentina gerçekten güçlü bir oyun ve seri yakaladı. Bir risk aldım burada. Torino'dan çok korkmama rağmen. Napoli'de artık kötü gidişi hem durduracak hem Monza kötü. Artık bunu da yenilse 3. teknik direktörle değiştirsinler yani.
Tabii.
Frosinone'den 4 yedin, Roma'dan 2 yedin.
Zamanı geldi bunun.
2 haftadır gol atamıyorsun. Hatta Napoli 1 ve üst diyorum bir de yani. Fulham Arsenal'ı yaptım onu. 2 ve üstü.
2 ve üst.
2.04. Çünkü Arsenal'ın kaybettiği maçtan da oynadığı futboldan etkileniyorsun. Bu en güvendiğim maçlardan birisi. Hem Forest atacak hem United atacak. Formda iki takım karşı karşıya geliyor. Kitlemezlerse 1.54, 2.5 üst. City ilk yarıdaki gol atar. Çünkü Sheffield'ı bulmuş. Sheffield eksik. Zaten dar kadrosu var. İki kırmızı kartı var. Yani birinci golü yemeye YS'ye kadar dayanacaklar maksimum. Galatasaray, Fenerbahçe. Gerçi Sheffield dayandı mı 0-0 iyi dayanıyor da. Eksiklerinden de kaynaklı dedim. Galatasaray, Fenerbahçe risk aldım. 2.5 üst dedim. Bu 6, 3, 4, 7 değil mi hatta? 3, 4, 5, 6 maçı 3'e indirdim ben.
6-6.
Galatasaray, Nottingham Forest ve City Sheffield'e. Tabii siz başka türlü 3'e indirebilirsiniz. Sonuçta 6'da 6 olmayacak. 6-4 olursa işimizi yapmış oluruz. 5 olursa çok güzel. 6 olursa yuppi.
Harika. Aynen öyle. O zaman 2023'ü bu kuponlarla, tercihlerle uğurluyoruz. Dileriz 2024 hem ülkemize hem sevdiklerinize hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda çok daha iyi gelir diyelim. Orhan, yeni yılda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz diyorum. İzlediğiniz için, bu süreci böyle beraber eğlenerek, tahmin yaparak, keyifli alarak geçirdiğimiz için şimdiden hepinize çok teşekkürler. Yeni yılda da burada olacağız. Görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.
Bilyonerliler ve yeni tüm üyeler için eğlence şimdi başlıyor. Sporda eğlencenin ilk adresi
Bilyoner.